Burası.
Hadi hadi hadi.
O main'de ya.
Hayır,
Kaldı.
Görevin daha bitmedi.
Hadi hadi hadi.
Arka arka.
Main'deydi sol şey.
Burası.
Solda.
Düşman yerde.
Ah, kızdım ama.
Kaçınılmaz.
Dolduruyorum.
Gel gel AT gel.
Jet main'deydi. İkisi de A'daydı ya.
İkisi de A'da mı? Okey.
Emin misiniz? %100 mü?
Bombayı bana ver.
Evet, evet, evet.
Spike düştü.
Beni A'da vurdu main'de Jet.
Spike bende.
Diğeri de ok attı.
Bayağı bayağı.
Çekilin yolumdan.
Umarım götten yemem.
Heaven heaven.
B'de düşman var.
Yardım etsene.
Atladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de burada ya.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
O neymiş lan?
Tek tabanca.